Hiç ne kadar çok önemsersen o kadar acı çektiğini hissettin mi? Ne kadar çok bir şeyin peşinden koşarsan her şeyin o kadar senden uzaklaştığını hissettiğin oldu mu? Ben de eskiden öyleydim. Sürekli aşırı düşünür, insanlara hemen bağlanır ve kontrol edemediğim şeyler yüzünden enerjimi boşuna tüketirdim. Ama sonra hayatımı tamamen değiştiren bir şey öğrendim. The Law of Detachment. Hayatımı, ilişkilerimi ve zihniyetimi dönüştüren o sihirli şey. Hiç merak etmeyin. Bu videoda nasıl The Law of Detachment'i hayatınıza uygulayabileceğinizi anlatacağım. Eğer hazırsanız başlayalım. Merhaba, benim adım Aynaz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Burası cesur, çalışkan, kendini ve hayatını değiştirmeye hazır olan insanların kanalı. Kısacası kişisel ve profesyonel gelişiminize yardımcı olabilecek bir kanal. Bize katılmak istiyorsan abone olmayı hiç unutma. Ve tabii ki Instagram hesabım da var. Orada daha çok biz bizeyiz. Orada konuşmak, tanışmak daha rahat olduğu için orayı da takip etmeyi hiç unutmayın. Şimdi The Law of Detachment'in Türkçesini nasıl söyleyebileceğimi bilmiyorum. Bilmiyorum. <laughs> Duygusal, zihinsel uzaklaşma olabilir. Bir şeye bağlanmamak olabilir zihinsel ve duygusal olarak. Daha iyi anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Detachment benim için zor öğrenilen ama hayatımı en çok değiştiren şeylerden biri oldu. Çoğu insanın da hayatı zaten böyle değişmeye başladı. Eskiden bir şeyleri fazla düşünür, insanlara gereğinden fazla yatırım yapar ve kontrol edemediğim şeyleri kontrol etmeye çalışırdım. Daha doğrusu kontrol etmemem gereken şeyleri kontrol etmeye çalışırdım. Ve bu benim en büyük yanlışlarımdan bir tanesiydi. Ve biliyorum sizin de yanlışlarınızdan bir tanesi olabilir. Her şeyi kontrol etme isteği. Ve günün sonunda hep kaygılı olurdum, mutsuz olurdum, mutsuz bir hayatım vardı ve enerjim tükenmiş gibi hissederdim. Ama sonra fark ettim ki asıl özgürlük her şeyi kontrol etmeye çalışmayı bırakınca başlıyor. Bu yüzden bu videoda hayatta, ilişkilerde ve insanlardan nasıl duygusal olarak uzaklaşabileceğimizi ve bağımsız olabileceğimizi, yani detach yapabileceğimizi anlatacağım. Sadece bir şeyleri unutmak değil, <laughs> gerçek anlamda nasıl umursamamayı başarabilirsin onu konuşacağız. Öncelikle detachment, yani the law of detachment sadece umursamamak değildir. Yani çoğu insan bunu yanlış anlıyor. Hissetmemek ve umursamamak the law of detachment diye adlandırıyorlar falan filan ama yanlış bakış açısından konuya bakıyorsunuz. Aslında bunu güzel bir şekilde alıp hayatınızda kullansanız o kadar işinize yarayacak ki. Ama kısacası The Law of Detachment şunları kapsıyor. Başkalarının hareketlerine daha az tepki veriyorsun ve onların hareketlerini kontrol altına almaya çalışmıyorsun. Sonuçlara bağlı olmuyorsun, bağımlı olmuyorsun. Yani bir şey olmayınca, bir şey kötü gidince, işler yolunda olmayınca mahvoldum falan filan modlarında olmuyorsun. Çünkü senin hayatın, senin zihniyetin, senin varlığın bir şeyin olup olmamasına bağımlı değil. Evet, senin hayatın bazen bazı sonuçlara bağlı olabiliyor. Hani bir şey olunca çok zengin oluyorsun, bir şey olmayınca hani öyle hayatın stabil devam ediyor falan filan. Ama burada şunu öğrenmeye çalışıyoruz. Bir şey olmayınca, sonuç istediğimiz gibi olmayınca hemen mahvoldum, hayatım artık alt üst oldu falan filan modlarına girmemeye çalışıyoruz ve onu öğreniyoruz. Ve özellikle ilişkilerde kaybetme korkusu olmadan sevmek. Yani şöyle söyleyeyim, biz ilişkilerimizde kaybetme korkusuyla yanlışlar yapıyoruz. Çok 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 yanlışlar yapıyoruz. Ve doyasıya istediğimiz gibi sevemiyoruz. Tamam mı? Yani bu konuyu şöyle düşün. Bir ipi ne kadar elinde sıkı tutarsan o ip elini o kadar acıtır. Ama ipi gevşek tuttuğunda daha az zarar görürsün. Yani bir taşla iki kuş, hem ip elinde oluyor hem de zarar görmemiş oluyorsun. Ne güzel. Şimdi hayatın 3 farklı alanında nasıl bu the law of detachment'i, uzaklaşmayı, bağımlı olmamayı nasıl öğreniriz? Şimdi birincisi, hayatta bunu nasıl uygulayabiliriz? Eskiden geleceğim hakkında aşırı düşünürdüm. Sürekli ya başarısız olursam, ya istediğim olmazsa diye diye düşünceler olurdu aklımda. O kadar çok düşünürdüm ki, o kadar çok overthink yapardım ki o anın tadını çıkaramazdım. Yani o anın tadını çıkarmayı bile unuturdum. Sonra fark ettim ki kontrol edemediğim şeyleri düşünerek, overthink yaparak onlar hakkında sadece günün sonunda kendim zarar görüyorum. Peki burada çözümümüz ne oluyor? Birincisi, sadece eğer kontrol etmek istiyorsan, eğer kontrolcü bir kişiliğin varsa kontrol edebileceğin şeylere odaklan. Kabul etmeyi öğren. Hayat her zaman senin istediğin gibi maalesef ki ilerlemiyor ve bu tamamen normal. Yani herkesin hayatı öyle. Günü yaşamayı öğren. Yani gelecekte ne olacak, ne yapacağım falan filan diye bunları düşünmek yerine, overthink yapmak yerine bugün ne yapabileceğine odaklan. Yani geleceğin için, daha iyi bir gelecek için Neler yapabilirsin? Bugün nasıl bir adım atabilirsin? Bizim çoğu overthinklerimiz nereden başlıyor? Bir şey yapmak istiyorsun ama bir haftadır o konuyu, o yapacağın şeyi ihmal ediyorsun, yapmıyorsun. İşte bahanelerle falan, bugün çok yorgunum, bugün şöyleyim, bugün modunda değilim falanım filanım. Öyle diye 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 o yapmak istediğin şey aklında kalıyor ve dolayısıyla büyük bir sorun haline geliyor ve bir taraftan da zihnin korkmaya başlıyor. Hani ya yapamazsam, ya olmazsa, ya başarılı olmazsam ve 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 düşünmeye başlıyorsun. Hani aman Allah'ım ne yapacağım, ne edeceğim falan filan. Mesela diyorum bir İngilizce öğrenmek istiyorsun. Diyorsun ki ya nasıl yani ne kitap açıyorsun, ne bir podcast dinliyorsun, ne İngilizce öğrenmek için bir şey yapıyorsun, bir adım bile atmıyorsun ama her günkü sözün böyle oluyor. Allah'ım ne yapacağım, ne edeceğim, nasıl devam ettireceğim falan filan. Benim için en büyük fark ne zaman başladı biliyor musunuz? Sabah uyandığımda, hatta çoğu zaman gece yatmadan önce, yani 10 dakika bile zamanınızı almayabilir. Şu soruyu sordum kendime. Bugün ne yapabilirim? Bugün geleceğim için ne yapabilirim? Daha iyi bir ben için ne yapabilirim? Gelişmek için, daha mutlu olmak için, artık hayatta hedefin neyse, hayalindeki o kişilik olmak için bugün ne yapabilirim? Yani bu gelecek kaygısını bırakmanıza yardımcı oluyor ve onun yerine bir şeyler yapmaya başlıyorsunuz. Kaygı, gelecek kaygısı size hiçbir şey kazandırmıyor. Sadece size zarar veriyor. Ben bunu küçük yaştayken fark ettim ve tecrübe ettim maalesef ki. Ama siz bu yanlışı yapmayın lütfen. Kaygıyı bir kenara bırakın ve dediğim şeyi yapın. Ve ikincisi, ilişkilerde nasıl bağlanmamayı öğreniriz? Yani korkmadan severiz. Biliyorum çoğunuz eğer bu videoyu izliyorsanız, yani buraya kadar geldiyseniz ilişkilerde şöyle bir kişiliğiniz olabilir. Karşındaki insanı kontrol etmeye çalışıyorsun. Ve onu ister istemez hani derinlerde bir yerde değiştirmek istiyorsun, değişmesini istiyorsun. Senin istediğin gibi olsun istiyorsun. Ve daha önemlisi ve en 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 kötüsü ruh haliniz, gününüzün nasıl geçtiği falan filan o insanın size nasıl davrandığına bağlı oluyor. Yani eğer kötü gittiyse bir şeyler, gününüz kötü geçiyor, kendinizi kötü hissediyorsunuz, evden dışarıya çıkmıyorsunuz, arkadaşlarınızla konuşmuyorsunuz, yani dünyayla bağlantıyı kesiyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, gerçekçi olalım. Burası en zor kısım oluyor çünkü sen birisini seviyorsun ama bir taraftan da ona bağlanmamayı biliyorsun. Yani sevmek ama o kişiye de bağımlı olmamak da Birazcık zor. Eskiden birisiyle konuştuğumda eğer mesajlarıma geç cevap verirse ya da eskisi gibi bana davranmazsa hemen paniklerdim. Acaba sorun bende mi? Acaba ben mi bir şeyi yanlış yaptım? Aa, benim yüzümden. Böyle olunca daha fazla çaba harcardım ve bu hep ters teperdi. <laughs> Çünkü ne kadar çok insanlara yakınlaşmaya çaba gösterirsen ve o insan bunu fark ederse, hani bu kız benimle olmak istiyor ya da bu erkek, yani kızlar erkekler hepsi aynılar. Eğer birisinin onları çok istediğini fark ederlerse, çok sevdiklerini falan filan fark ederlerse hemen uzaklaşıyorlar. Ben de öyleyim yani, eğer fark edersem öyle yapıyorum. Bilmiyorum ya neden, sevilmekten mi korkuyoruz? Yoksa ne bileyim bad girl, bad boy falan filan mı tarz oldu, moda mı oldu bilmiyorum ama çok saçma bir şey yani. Buna da bir video yapmam gerekiyor. Önce bir kendim öğreneyim, sonra sizlere de. <laughs> Peki burada çözümler neler oluyor? Biriyle olmaya muhtaç olma. Birlikte olmaya çalış sadece. Yani şimdi birisine bağımlı olmamak için çok nedenlerimiz var. Mesela diyorum, birinci nedeni maddi neden olabilir. Sen o kişiye çok bağımlısın. Neden? Çünkü senin yemeğinin parasını, işte giydiklerinin parasını falanını filanını o kişi veriyor ve sen ona bağımlı bir hale geldin. Veya maddi falan bıraktım. Kendine aşk, sevgi gösteremiyorsun, kendini sevemiyorsun ve bunu başkalarından bekliyorsun. Ve böylelikle başkalarının aşkına, sevgisine, ilgisine muhtaç oluyorsun, muhtaç bir hale geliyorsun. Yani o kişiyi sevmiyorsun bile çoğu zaman. Ama onun gösterdiği aşka, sevgiye, ilgiye muhtaç olduğun için kalıyorsun o kişiyle. Takıntıyı bırakın. Karşınızdaki kişinin yaptıklarına fazlasıyla anlam yüklemeyin. Mesela diyorum, erkeklerden yine bahsedeyim. Story'ni görüyor, story'ni beğeniyor. Vallahi billahi bunun yani arkasında bir plan yok. Yani görmüş, böyle likelamış, sonrakine geçmiş. O kadar. Yani kızlar o kadar anlam böyle yüklüyorlar ki aa benim story'mi beğendi falan filan, bana aşık, benimle evlenecek falan filan. Yok, asla. Anlam yüklemeyin. Zaten bak burada da rahatlıyorsun valla. Yani birisinin yaptığına, yani birisinin yaptıklarına anlam yüklemediğinde o kadar rahat oluyorsun ki bir de overthink yapmıyorsun. Hani senin story'ni beğendi ya, gece gündüz işte overthink yapacaksın. Aa bu benim story'mi beğendi. Aa falan oldu filan oldu. Aa, işte düşüncelere giriyorsun. Sonra başka bir şey yaptığında karşındaki kişi hayal kırıklığına uğruyorsun ve diyorsun ki aa bu benim story'mi beğenmişti ya, bu benimle evlenecekti ya, ne oldu ya, neden böyle davrandı bana falan filan. Sonra sen üzülüyorsun. Onun için hiçbir şey olmadan, ne bileyim ciddi bir şeye, ciddi bir level'a gelmeden falan filan Lütfen anlam yüklemeyin veya hatta ciddiyse bile ilişkiniz, eğer karşınızdaki kişi bir şey yaptıysa şöyle olmayın ya hemen, ah bu beni üssün diye ben üzüleyim diye bunu yaptı ya falan filan modlarında olmayın. Konuşmaya çalışın, konuşmayı bilin. Hani oturun konuşun. Yani konuşmak çoğu zaman sorunlarımızı çözebilecekken biz konuşmayı seçmiyoruz. İşte overthink yapmayı seçiyoruz. Yanlış. Ve tabii ki en önemlisi duygusal olarak birisine yatırım yapmadan <laughs> öncelikle tanımaya çalış. Yani bir haftada tanışıyorsun, sen bir haftada hemen bağlanıyorsun o kişiye, işte yüzünü, kendi yüzünü o kişiye gösteriyorsun. Yüz derken yüz demiyorum, yüz. Sıfırdan yüze kadar. Yani kendinin en iyi versiyonunu kişiye gösteriyorsun. İşte yemekler yapıyorsun falanlar filan, dışarıya çıkmalar, bir şeyler yapıyorsun onun için, onu mutlu etmek için falanlar filanlar yapıyorsun. Sonra bir şey olmayınca, ilerlemeyince ilişki üzülüyorsun. Aa, ama ben ona yemek yapmıştım ya falan filan modlarında oluyorsun. Yapmayın ya öyle hemen işte birisi size ben senden hoşlanıyorum falan deyince ah falan filan kendinizi kaybetmeyin. Kendinize ve karşınızdaki kişiye zaman tanıyın. Birisine aşırı bağlanmamak ne oluyor? Yani diyorsun ki bu kişi giderse, benim hayatımda artık olmazsa ben yine de iyiyim, hayat devam ediyor. Ben yine de kendi yoluma devam edeceğim, gelişmeme bakacağım, iyi olmaya bakacağım ve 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 bunun gibi şeyler. Üçüncüsü, nasıl insanlara bağlanmayalım? How to detach from people. Yeah. Bazen bizim hayatımızda bizi tüketen, enerjimizi tüketen o insanlar oluyor. Ama biz onları bırakamıyoruz. Çünkü yalnız kalmaktan korkuyoruz. Ben de eskiden bazı arkadaşlıkları sadece alışkanlık olduğu için sürdürüyor. Hatta bazı toksik insanlara bile değer veriyordum. Ama sonra fark ettim ki senin enerjin çok değerli. Onu yanlış insanlara verirsen hayatına doğru insan geldiğinde bile boş kalıyorsun. Onlara sunacağın bir şey olmuyor. Çünkü o kadar senin enerjini böyle çekip almışlar ki o toksik insanlar. Doğru insan geldiğinde bile hayatına şöyle oluyorsun. Hani yani I had enough. Yani yeterince ben yani yeterince ben yani evet. Ama bunun çözümü ne olabilir? Birincisi sınır koyuyorsun. Her zaman sınırlardan bahsediyorum. Zaten hayatımızda en önemli olan 3 tane SS'imiz var. Eğer izlediyseniz eski videoları bilirsiniz. Saygı, sevgi, sınır. Bu 3 tane olursa Mis gibi hayat. Oh, yaşa gitsin. Yani bunu bil. İnsanlara her zaman evet demek zorunda değilsin. Yani onlara evet demek borcun yok. Sınırlar belirliyorsun. Eğer sana göre ise, seni sevindiriyorsa, sana para kazandırıyorsa evet eyvallah yap, eğlenceni yap, ne bileyim artık sınırını geçmiyorsa eğer. Ama eğer sınırını geçiyorsa ne yapıyoruz diye modlarında oluyorsun ve sınırlarını o kişinin ya da her olay neyse geçmesine izin vermiyorsun. Bu kadar. Kendine şu soruyu sorabilirsin. Bu kişi gerçekten bana iyi geliyor mu? Bana pozitif bir şey kazandırıyor mu? Gerekirse mesafeni koy ve kendini lütfen ama lütfen suçlu hissetme. Sen kendini sevdiğin için, saygı duyduğun için ve sınırların olduğu için bazı insanlardan uzaklaşmak zorundasın. Kendime bir gün şu soruyu sordum. Benim etrafımdaki insanlar beni motive mi ediyor yoksa yoruyor mu? Yazarken bu sorunun cevabı gerçekten beni şaşırttı. Hayatımda gerçekten beni destekleyen, motive eden o kadar da insan olmadığını fark ettim. Yani küçük zihniyetli insanlarla hep konuşuyormuşum ve hani ben bunu yapacağım bir gün, hayalim şu, hedefim şu dediğimde şöyle bir hani şeyleri oluyordu, tepkileri oluyordu. Hani yapabileceğini düşünüyor musun yani gerçekten? Yaşadığımız yer, yani burada sen yapabilir misin yani? Yani kurdukları cümlelerinin arkasında böyle bir anlam oluyordu. Ve ben bunu sonra fark ettim. Çok şükür geç fark etmedim ama fark ettim. Hiçbir şey için geç değildir. Sadece fark etmeniz önemli ve hemen aksiyona geçmeniz önemli oluyor. Sınırlar belirlemeniz ve mesafe koymanız. Peki bu detachment'i nasıl alışkanlık haline getiririz? Mindset'imizde yani uygularız. Bunu öğrenmek ve uygulamak bir süreçtir. Yani bir günde olacak bir şey değildir. Ama bunu alışkanlık haline getirmek için şöyle şeyler yapabilirsin. Beynine yeni bir düşünce kalıbı kur. Eğer benim için hayırlıysa, eğer benim içinse gerçekten kalır. Eğer değilse gider. Benim olan mutlaka beni bulacaktır. Eğer şu anda hayatımda değilse ve bir şey hayatımdan kaybolup gittiyse demek ki bana iyi değilmiş, hayırlı değilmiş. Sürekli onay almayı bırak. Sen kendine güvendiğinde başkalarının görüşlerini pek takmıyorsun. Aynı benim gibi.
Yani başkalarının görüşleri seni daha az etkiliyor. Minimal contact uygula. Seni üzen biriyle, sana iyi gelmeyen biriyle iletişimini azalt. Ve gerçekten kendini daha iyi hissettiğini göreceksin. Bunları uyguladığınızda insanlar sizi daha çok istiyor. Çünkü hiç kimseye muhtaç değilsiniz. Hiç kimseye böyle yapışmıyorsunuz. Yani söylemiştim, böyle birisine yapıştığınızda o insan sizden kaçar. Sizinle olmak istemez. Yani yapışma bana falan filan modlarında olur. Onun için yani böyle özgüvenli falan kendiniz için hayatınız olduğunda maddi manevi birisinden bir şey beklemediğinizde, yani birisine muhtaç olmadığınızda, daha önemlisi bağımlı olmadığınızda hayat bir farklı oluyor gerçekten. Daha az stres yaşarsın. Çünkü olaylara bağımlı değilsin. Aa, bu olmazsa ne olacağım, ne yapacağız falan filan modunda değilsin. Ve daha önemlisi kendi enerjini daha iyi korursun. Birini ne kadar çok kovalarsan o kadar senden kaçar. Kendi hayatını dolu tut, dolu dolu yaşa ve mutluluğunu bir kişiye bağımlı haline getirme lütfen. Lütfen sürece odaklan ve sonuçları bırak. Zaten sana en çok öğretecek şeylerden bir tanesi sadece süreçler oluyor. Yani sen süreçlerde öğreniyorsun, büyüyorsun, gelişiyorsun. Yani hemen ne bileyim işte A'den B'ye geçmek istiyorsun ve bunun arasında bir süreç var, değil mi? Bunun arasında bir süreç olmasaydı, yani hemen A'den B'ye geçmek şansın olsaydı hiçbir zaman inan bana ne gelişebilirdin, ne bir şeyler öğrenebilirdin hayattan. Onun için süreçlerde, hedefinize doğru süreçlerde ne olursa olsun, yani kötü bir şey olur, iyi bir şey olur falan filan. Hepsi sizin iyiliğiniz için. Emin olun. Böyle yaptığınızda inanın bana hayat daha kolay akmaya başlıyor. Umarım bu video işinize yarar. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı hiç ama hiç unutmayın. Yorumlarda da hepinizi bekliyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz.